Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kelek turşusu kuracağım. Kök kısımlarını temizleyip dörde bölüyorum. Çekirdekli kısımlarını da temizliyorum. Kavanozun tabanına bir çay bardağı kadar nohut bırakıyorum. Ben 3-4 tane acı biber doğradım. Birkaç tane de domates koydum. Bir kabın içerisine bir su bardağı iri tuz, salamura tuz bırakıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da limon tuzu, 3 yemek kaşığı da toz şeker. 3 su bardağı sirke, elma sirkesi ya da üzüm sirkesi fark etmez. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. 2 litre de su ilave ediyorum.
1-2 dakika karıştırıyorum. Kavanozuma suyu ilave ediyorum. Tam tutan tariftir. Gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Erime yapmaz turşumuz. Turşumuz 15 gün sonra hazır. Umarım sizler de denersiniz. Başka tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.